Oho. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon 8, sezon 9, sezon 10 Dünya Nasus birincisi. Bugün Elmas 1 Elo'dayız. Rakipleri şöyle göstereyim. Elmas 1 73 LP Irelia. Elmas 1 son seri maçındaki adam kazanırsa Master olacak. Elmas 2 Galio, Elmas 1 Jinx, Elmas 3 1 Karma var. Bizim takımda şu şekilde. Bizimkiler nedense Elmas 4, Platin 1, Elmas 2 falan, rakip full Elmas 1. Girdiğim rünler şu anda ekrana gelmiştir. Videoya geçmeden sizlerden 3000 beğeni bekliyorum. Aynı zamanda halen abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bu yıl 100.000 abone olacağız. Desteklemenizi rica ediyorum. Çok fazla emek veriyorum arkadaşlar bu videolara. O yüzden desteklerseniz mutlu olurum. Bu arada karşımızda Galio varmış. İlginç oldu bu benim için. Çünkü ilk defa Galio'ya karşı oynayacağım ve büyü direnci girmedim. Hortlağın pençesiyle girmiş. Üzerine zırh eşyası başladım ya. Benim için çok kötü oldu bu. <coughs> Bekliyoruz koridor ittirmesini. Oyun başında karakterimizin ne kadar güçsüz olduğunu siz biliyorsunuz zaten. Şöyle bunu vurdum aldım. Bunu da Q ile aldım. Devamında minyon alabilecek miyim? Belki bunu da alırız. Alamadık. Sağlık olsun. Bir E atalım. Bunu da Q ile aldım. Arkadaşlar şu an yaptığım şey, Nasus'a karşı her karakter oyun başında güçlü ya. Pasif bir şekilde kendi kulemin altında oynayacağım. Adam zaten sürekli ittiriyor koridoru. 6 level'e kadar savaşmayacağım. Stack kasacağım. İlk defa izliyorsanız diye anlatıyorum. 6 level'den sonra da belli bir stack sayısına ulaştığımda rakibimi tekleyeceğim derken tüm minyonlar büyük minyona vurduğu için alamadık onu. Büyük minyonu asla kaçırmıyorsunuz. 4 milyon ederinde. Yani 4 milyondan stack alabilecekken şu an alamadık. Ve bayağı kötü oldu. Baksanıza şu 3 tane büyücü içinden geçiyor minyonların. Galio'nun bu kadar hasar çıkarması normalde normal değil. Büyü direnci girmediğim için böyle vuruyor. Ve sanırım böyle bir matchup geldiğinde Doran kalkanı tercih ederdim. Bu seferlik olmadı. Şöyle bir büyük minyonumuzu alalım buradan. Adam pasifinden hasar veriyor. Q'sundan hasar veriyor. Birazdan gank yediğimizde W'sunu falan da açar. Bayağı bir hasar çıkaracaktır. Burada şu minyona bir tane vurmam lazım almak istiyorsam. Çünkü 3 minyon birden hedef aldığı için bana aldırmıyorlar. Arkadaşlar burada hızlı base atacağım. Tanrıçanın gözyaşı üzerine pırıltı alıp birazdan sizlerleyim. Bu oyun bence inanılmaz eğlenceli olacaktır. Hep beraber görelim. Tekrardan geldim. Dakika 6'ya doğru geliyor. Birazdan dizginsiz büyü kitabından bir sihirdar büyüsü seçmemiz lazım. Ben tutuştur tercih ediyorum genelde. Şöyle tutuşturumuzu aldık.
Büyük minyon da kaçırmadım. Tanrıçanın gözyaşı pırıltımız var. Klasik bir şekilde oynuyoruz arkadaşlar. Sanırım bu oyunda da duruma göre aslında ayrık ittireceğiz. Üzerine bir de tank kasıyor bu. Allah garip bir arkadaş. Ufaktan stack kasmaya devam ediyorum. O da koridoru ittirmeye devam ediyor. Kolay bir matchup gibi geldi bana. Çünkü sürekli koridorunu ittiriyor. Büyük minyon aldıktan sonra bir agresif oynamayı deneyeceğim arkadaşlar. Artık bir denememiz lazım. 111 stack'imiz olmuş. Öldürebiliriz bence. Hiç W atmıyor ya. Şöyle çektim minyonları, burada alıyorum. Girdik. Adamın canı gitmiyor ki. İndirebildiğim can bu kadar yani. Burada bir totem var. Bunu hemen stack'le alalım. Buradan da şöyle can erine gidip buradan birazcık mana alacağım. Tekrardan geldim. Ufak ufak stack kasmaya devam ediyorum. Adam artık hemen <laughs> kaçmaya başladı bakın. Girdim V'ye. Tutuştur, her şeyi yedik kafamıza. Ben buraya bir teleport atmak istiyorum. Şu V'yi belki öldürürüz. Bence bayağı kolay bir matchup ya. Yani bol bol stack kasmamıza izin verdi adam. O yüzden kolay geldi bana. Üzerine iki tane kule altın alabildim. Bir yine geldi buraya. Ufaktan dürtüyoruz. Oyunda 5-1 bir Jinx var ya. Bu bayağı sorun yaratacak. Yine bir canla kaçtı.
Bastık Zhonya'yı. Top kuleyi de aldım. Şimdi hızlı base atacağım arkadaşlar. Top lane'e geldim. Burada V olma ihtimali bayağı yüksek. Şöyle stack kasıyoruz. Çok fazla gerideyiz bu oyun. Bakın bot lane farkına falan. Aa, V'yi gördük, güzel. Ben burayı oynayabilirim artık. Bye bye. Minyonlar geldiğinde bu kuleden altın kasacağız. Buradan da bir arındır aldım. Nedense hepsi top side'da gibi ama şu an mid'de gözüktüler. Şöyle bir E attım. Karmaya bakar mısınız? Bizi salmıyor ya. Geldim abi. Burada ölürsek ejder gider. Oho. Baron'u aldık. Hepsi bana geldi. Adama kefaret gelmese onu da öldürüyordum. Zinza ormanda bir yakalandı ama ben buradan pushlamaya devam ediyorum. 16 level olduk. Şuradan bir şifa aldım. Artık bu kuleyi almak istiyorum ya. Hepsi burada gibi.
Birisini bot pushlaması lazım. Oo, Irelia geldi. Korkuyor benden bu arada. Sanırım Galio'dan ulti alacak bu adam. Yo. Galio da ölmezsin ya Syndra. Tamam, çıkıyorum buradan. Ejder çıkıyor. Bizimkiler de oraya doğru indi. Ben buradan devam ediyorum ayrık ittirmeme. Buradan intro açtık bence ya. Ah be kule, yapma onu. Buradan da çıktım. Güzel, iki kişi bende. Takım da böylece fight'ı kazanabiliyor. Oo, güzel. Çok da güzel değil. Bizimkiler halen savaşıp bir farklılık bekliyor. Takıma dedim ki ben de aynı anda senkronize bir şekilde pushlayın. Eğer iki kişi bana gelirse savaşın dedim. Şu an burada 3 kişi var gibi. Takım beklemem lazım. Takımı 4 tap yolladık. Ben de buradan ilerliyorum. Öldü. Bakın rakip takım ne kadar önde. 10 skorları falan var.
Oyun bitti galiba. Ya hiçbir şey yapmamış gibi gözükebilirim belki ama o kadar çok şey yaptım ki. Dümdüz oyunu taşıdım şu an. Bu kadar skor olan rakibe karşı oyunu bu şekilde kazandık arkadaşlar. Biraz halsiz gibi anlatmış olabilirim ama yeni uyandığım için bu. Hadi gelin skor tablosuna bakalım. Artı 18 LP geldi. 4-4 274 farmımız var. Oyunda en yüksek goldu ben kasmışım diyecektim. Jinx benden fazla kasmış. Gökdelen dikmişiz, en yüksek hasar bizde oyunda. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada üyeler de şu anda ekrana gelmiştir. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Tao kaçar.